Yoruldum Zek. Anlatamamaktan, anlaşılamamaktan yoruldum. Ne var yani dudaklarına şiirler okusam? Yarım kalan bir gece. Şimdi uzanmalı seninle. Bir duman sen, bir duman ben. Sönmeliyiz birlikte. Yarınım olduğun sürece bugünüm senindir. Dünde kalma, gel. Yoksa geçmiş kaçırır seni. Geleceğe taşıyamam. Dünya sessizmiş meğer. Sesini yitirince anladım.
Kıymetli dostlar, şu an neredeyiz? Zeki Müren Müzesi'ndeyiz. Birlikte sizinle oraya gezeceğiz. Buyurun.
Temassızlarda bazen oluyor böyle. Size de değil, başkalarına da çıkıyor.
Üç önce kal.
Arkadaşlar şu an Zeki Müren'in evinden çıktık. İçeride tabii detaylı konuşamadım. Çünkü malum çok kalabalık ve böyle bir atmosferde biliyorsunuz risk var. Ama biz de görmek istedik gelmişken. İçerisini gördüğünüzü umuyorum. Yani umarım iyi görüntüler size sağlayabilmişimdir. Bir sonraki gelişimde daha detaylı çekmek isterim. Sakin bir ortamda. Ya Zeki Müren evini mutlaka görmenizi tavsiye ederim. Dünyayı gözünüzü kapatmadan önce mutlaka gelip görmeniz gerekiyor. İçerisinde şahsi eşyalarından tutun, E, hayranlarından gelen mektuplara kadar bütün her şey mevcut. Zaten evi mükemmel. Evi çok güzel tasarlanmış, çok narin, cici bir evi var. Balkonunda gördüğünüz gibi zaten arabası, yaptırmış olduğum heykel. Ben yaptırmadım, şaka tabii onların hepsi. Ama güzel heykeli var gördüğünüz gibi burada. Mükemmel bir heykeli. Ondan sonra mükemmel bir manzarası. Dünyayı gözlerinizi kapatmadan mutlaka gelin, görün. Kendi gözlerinize görüp pişman olmayacağınız mükemmel bir müze.
Kalemim kırıldı Zek. Kapattım o defteri. Suda boğulmak isteyene oksijen verilmez ki. Gerçi bizim yurdumuz yeryüzü de değil. Boğazıma takılı binlerce kelime var. Kalbim bir dart tahtası. Sessizlik yutmuşum ben. Kimsesizlik. Gün gelecek, yeryüzüne çıkmak isteyecek balık. Ama o zaman da onu taşıyacak bir akvaryum olmayacak. Ne de olsa tarih sever tekerrür etmeyi.
Evet arkadaşlar, burası Bodrum Yel Değirmenleri. Gördüğünüz gibi eskilerden bu zamana kalan çok güzel bir atmosfer içerisindeyiz. Az önce içerisini gördük. Yani görmenizi tavsiye etmem. Günümüzde insanların içerisini nasıl pislettiğini size anlatamam. Keşke eskiye saygımız olsa. Ama gel gelelim bunların hepsi fasafiso. Ne desek de yine aynı şeyler devam edecek. Buranın mükemmel bir manzarası var arkadaşlar. Bodrum'a geldiğinizde bütün Bodrum'u görebileceğiniz bir manzaraya hakim. Şurası görmüş olduğunuz Bodrum Kalesi ve Bodrum Merkezi. Arkasında zaten Zeki Müren'in evi var. Orayı görmüştük. Yani Bodrum'a geldiğinizde mutlaka buraya çıkın. Çıkın bir yerde dediğim gibi insanlığın, günümüz insanlığın pisliğini e, gözlerinizle görün. Bir yerde de eski insanların tatlılığını ve bir yerde de doğanın bize sunduğu mükemmel bir yeri gözlerinize görün. Buyurun. Bodrum Gümbet. Bir tanesi bozulmamış aslında. Gördüğünüz gibi geç de olsa önlem alınmış bir yer.